Merhabalar. Bir savaş uçağını 5. nesil yapan nedir? Kısa videolar serisinin bu bölümünde konumuz pasif sensör yapısı. Şimdi aktif sensör nedir, pasif sensör nedir? Onu önce bir ayırt edelim isterseniz. Aktif sensör ölçmeye, algılamaya çalıştığı şey için öncelikle kendisi referans bir sinyal üreten, referans bir değer üreten ve bu sinyalin ortamdaki yansımasına ve ortam ile ya da aradığı nesne ile etkileşimini ölçerek algılamaya çalışan sensör nedir? Mesela bu klasik anlamda bildiğimiz radarlar aktif sensörlerdir. Neden? Kendisi bir ışıma yapar ve dalganın geri dönüşüne bağlı olarak işte hava durumuna bakmak istiyorsa hava durumu ya da işte ileride bir nesne, bir hava aracı varsa buna bakmak istiyorsa bunu tespit etmeye çalışır. Sonar da aynı şekilde. Ya da buna hani daha görünür hayatın içinden bir örnek verecek olursak bu iş yerlerinde ya da iç mekanlarda, dış mekanlarda kullanılan güvenlik kameraları vardır bilirsiniz. Akşam olduğu zaman onların etrafında böyle minik minik kırmızı ufak ledler yanar. Ama çok sönük yanar böyle, hani bizim gözümüzün normalde çok fazla seçemeyeceği bir sönüklükte yanar. Aslında kızılötesi dalga boyuna daha yakın bir ışıma yaptığı için onlar, biz onu çok sönük görürüz ama aslında kendi dalga boyunda iyi bir ışıma yaparlar ve kameranın kendisi de o yapılan ışımanın yansımalarına bakarak ortamın görünür anlamda bizim insan için görünür tayfta olan ışık ortamda olmamasına rağmen, görünür tayf anlamında karanlık olmasına rağmen ortam o kızılötesi dalga boyundaki ışımaların yansımalarını alarak ortamı görüntüler. Bu aktif bir sensördür. Aktif bir sensör bütün yapısı diyebiliriz biz buna. Şimdi gelelim pasif sensöre. Pasif sensör nedir? Algılamaya çalıştığı dalga, nesne her neyse ya da ortam her neyse buna kendisi referans bir sinyal üretmez, referans bir dalga vesaire üretmez. Sadece ortamda ne varsa onu ölçerek size bir çıktı verir, bir değer verir. Mesela buna örnek olarak fotosel hücrelerini verebiliriz. Eskiden sokak lambalarında kullanılırdı. Şimdi değişti mi bilmiyorum. Cıvalı fotoseller vardı böyle. Ortam karardığı zaman lambanın yanmasını sağlayan bir şeydi. Yani hani ekstra böyle ölçüm yaptığı ya da kendisi referans bir değer ürettiği yok. Sadece ışık var veya yok anlamında size 1 veya 0 çıktısı verip işte lambanın yanmasını, sönmesini, artık ne istiyorsanız, sizin için hangisi değerliyse Sisteminizi çalıştırmaya yarayan bir sinyal üretirdi. Şimdi nedir? Neden 5. nesillerde neden pasif sensör yapısı önemli? Çünkü şöyle, iki tane hava aracı diyelim ki yine karşılıklı geliyor, uçuyor ya da bir şekilde birbirlerine bakıyor olsunlar, bir görev icra ediyor olsunlar. Bunlar ikisi birbirine dost unsur olmasın. Uzak hayal edelim bunları. Şimdi aktif sensör olduğu zaman, şimdi bu aktif pasif sensör yapısında şimdi radar konusuna ayrıca değineceğiz. Radarda hani çok fazla yer vereceğiz buna. Ama şu an önden bir bilgi vermiş olalım. İki savaş uçağı birbirini uzaktan tespit etmek isteyecektir haliyle, yani birbirlerinin varlığından haberdar olsalar da olmasalar da sürekli ölçüm yapan üzerindeki sensörleri var. Bunlar aracılığıyla birbirlerinden haberdar olmaya çalışacaklar. Şimdi aktif sensör kullandığınız zaman ne oluyor? Bu savaş uçağı karşıdakini algılamak için bir örneğin işte infrared ölçümü yapacak ya da işte ne bileyim radarda algılamaya çalışıyor olsun ya da başka bir sensörle algılamaya çalışıyor olsun. Aktif sensör olduğu zaman şimdi bu bir sinyal gönderdiği zaman algılamak için karşıdakinde de bunu algılamak üzere bir sensör var. Yani karşıdaki o an ışıma yapmamış olsa bile, aramıyor olsa bile bunun gönderdiği sinyali bunun sensörü algılarsa bu bunu zaten varlığından haberdar olmuş oluyor. Kendisi herhangi bir ışıma yapıp böyle bir referans sinyal göndermese bile. Yani bu neye benziyor? Siz bir nesne arıyorsunuz karşınızda ama bir yandan da görünmemeye çalışıyorsunuz. Ortam karanlık. Ama aradığınız nesneyi görebilmek için el feneri yakıyorsunuz. İşte el feneri yaktığınız zaman ne oluyor? Sizin de yeriniz belli oluyor. Tamam, belki nesneyi aydınlatmış, siz görmüş oluyorsunuz, tespit etmiş oluyorsunuz ama el feneri yaktığınız zaman sizi görmemesi gereken unsurlar da yaktığınız el fenerinden dolayı sizi görüyor. Dolayısıyla ne olmuş oluyor? Görünürlüğünüzü kaybetmiş oluyorsunuz. Yani stealth özelliğinizden taviz vermiş oluyorsunuz. Bu da görülmenize yarıyor. Bu olumsuz bir şey. İşte pasif sensör olduğu zaman sensörlerinizi pasif olarak çalıştırabildiğiniz zaman siz bir sinyal yaymadan, bir dalga yaymadan sadece dinleyici modda ortamda olup biteni algılayıp bunu tabii ki yazılımınızla destekleyerek hedef kıymetlendirme, dost düşman tanıma, ayırt etme ya da işte bunun gibi şeylerden geçirerek, mantıksal filtrelerden geçirerek bir hedef kıymetlendirme sizin için tehlike arz edip arz etmediğine karar verip buna göre aksiyon alma işine giriyorsunuz.
Şimdi bu aktif pasif sensör yapısını da kısa bir örnek videoyla açıklamaya çalıştım. Onu da ekliyorum şimdi arkasına. Bahsettiğim o güvenlik kamerayla alakalı bir video.
Şimdi önce setup'ımızı görelim. Burada birbirinin aynısı iki adet güvenlik kameramız var. Bunlar gece ve gündüz görüşlü olmak üzere çalışıyor. Ve birbirlerini şu an göremiyorlar. Doğrudan göremiyorlar. Arada engel var. Bakın şu an kameranın etrafında herhangi bir üretilen bir ışık yok. Ortamı karartınca oluşan ışıklara bakalım şimdi. Bakın ortam kararınca görüntü oluşturabilmek için kendisi lensin etrafında böyle kızılötesi dalga boyuna yakın ışıklar üretiyor. Görüyorsun. Normalde bu kadar parlak görünmüyor. Ben kamerayla çektiğim için böyle. Ama aşina olanlarınız vardır illaki. Aynı şekilde diğerinin gece modu kapalı olduğu için herhangi bir şey üretmiyor.
Evet. Ortamı kararttık. Kameraların her ikisi de gece modunda. Her ikisi de duvara bakıyor. Şimdi soldaki kamerayı sağdakine doğru çevireceğim. Ama arada engel olduğu için kameranın kendisini göremeyecek. Ancak ortadaki engelin altından sızan ışıkları görecek. Yani diğer kameranın ürettiği, görebilmek için ürettiği kızılötesi dalga boyuna yakın ışığı görecek. Bakın hem kendi yansıttığı ışımayı görüyorsunuz, geri yansımasını görüyorsunuz engelden. Hem de diğer kameranın ürettiği ve engelin altından sızıp bu tarafa ulaşan ışımayı görüyorsunuz. Yani bu ne demek? Siz bir şeyi görmeye çalışırken aslında kendinizde görünebilirsiniz. İşte aktif sensör ve pasif sensörün ayrımı burada. Pasif sensör olduğunuz zaman herhangi bir sinyal üretmeden görüntüleme ya da başka neyi algılamaya çalışıyorsanız algılamaya çalıştığınız için fark edilmezsiniz. Bu da
Evet. Kısa bir örnekle de izah etmeye çalıştım. Desteklemek açısından umarım daha anlaşılır olmuştur. Sorularınız varsa yorumlarda alabilirim. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım. Onun haricinde sağlıklı beslenmeyi, bol su içmeyi ve yürüyüş yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.